O şeyi çok güzel abi bunlar.
Kanalımıza bulunduğumuz coğrafya yüreğimize hoş geldiniz değerli dostlar. Bir misafirlerimiz var. Erzincan Kangal T V Emre var, Umut Yıldız var, İlker kardeşim var. İşte YouTube'çu kendisi. Aziz Gedik kardeşim var. O bizim enişteyle sohbet ediyor şu anda.
Çok çok acıkmış, yemek yiyor.
<laughs> Değerli dostlar, <laughs> hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerimizle birlikte geldiler bizi ziyarete. Kendileri de videoları çektiler. Şöyle bir değerlendirme alıyoruz. İlker kardeşim yine e, bir yavru getirdi bana. Gerçekten maşallah diyorum, çok tatlı. E, ne, kime nesi Emre? Yani sen ha.
Abi ilk önce buradan herkese selam olsun.
E, kend, önce kendini tanıtarak başla.
Ee, benim abi ben ismim Emre.
Evet.
YouTube kanalım Erzincan Kangal T V.
Aha.
Yeni açtım biliyorsun.
Evet.
Ee, senin Bozok'un e, yetiştiricisi de benim.
Aynen.
Bildiğin üzere.
Hı.
Ee, İlker kardeşimize de kendi köpeklerimizin soyundan verdik. E, o da üretimini yaptı. Benim maraz var.
Hı.
E, damızlık erkeğim. Yani takip eden arkadaşlar bilir. Onunla eşleşmesini yaptı. Ee, çok güzel bir dişi eniği vardı. Böyle burun çakal. Ee, sen de sevdiğin için e, İlker kardeşimiz sana hediye etti.
Hı. Aynen. Hı.
Geldik abi, senin çiftliği gördük. Co- e, coğrafyayı, araziyi gördük. Vallahi hayran kaldık. Böyle İlker abi.
Umut, Umut kardeşim.
Merhaba abi öncelikle.
Merhaba, hoş geldin diyelim sana da.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Vallahi iyi söz vermiştim.
Aha.
Dedim bir gideyim abimi göreyim. Geldik abi, senin yerin falan çok güzel. Gerçekten çok beğendik.
Sağ ol, teşekkürler.
Benim de YouTube kanalım var, Umut Yıldız adlı. Sen geldin bizi çektin.
Evet.
Biz de dedik gelelim seni çekelim.
Evet.
Ee, vallahi abi köpeklerini de çok beğendik. İşin gerçeği yavrular falan çok güzel.
Çok teşekkürler.
Bir de e, yani e, şehre bu kadar uzak bir mesafedesin.
Aha. Aynen.
O halde yani köpeklerine dört dörtlük bakmışsın. Bir de yani aynı bendeki gibi ordu var.
<laughs>
Sende de bizde de ordu var, sende de ordu var. Yani
Yavrular falan çok içerideler hepsi. Evet.
geldik bakalım arkadaş, İlker kardeşimiz de bir tane yavru sana hediye getirdi.
Evet, teşekkür.
E, dedik hem ona da vesile, vesile oluruz.
Ya bu Can ya Mara, Mara, Maraz'ın kızı. Ya şuna baksana ya. Ezo koydum adını. <laughs> Maşallah diyorum değerli dostlar. Aha.
Öyle vallahi abi.
Hepiniz hoş geldiniz. Ya bizim her bu bizim Aziz Gedik nerede ya? Aziz Gedik
Abicim Aziz Gedik çok acıkmıştı. Kan şekeri düşmüş, yemek yiyor şu anda.
<laughs> rahatsız kendisi değerli dostlar. Biraz. Ee, nasıl buldu köpeklerimizi? Bozo'dan, Bozo'yu biraz rahatsızdı bugün, şey yapmadım.
Oğlum.
Ayağını ya dumanlı ol ha.
Abi bu zaten herhalde Duman'ın oğluymuş. Ee, ben de kendi dişimi Duman'la eşleştirdim.
Hı hı.
Ee, güzel yani, fiziği falan çok güzel köpeğin. Tam yani köye, dağa gidecek bir köpek.
Şey e, bunu bir bunu bebeklikte ben hep bundan küçüktü getirdim bunları hep. Ya dedim e, Emre biraz daha bizden iyi anlıyor bu köpek işinden, bir ayağına baksın diye dedim. İlk sen bir şunu tut, ben de e, şunu bir boyun. Ama bir baksana ayağına. Şöyle arka, arka
Ar
Şurada var değil mi abi?
Ha, altta altta. Altta ayağın ucunda. Bak. Bir bak bakayım. Bir şey mi batmış?
Dur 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 oğlum dur.
Bir bak bakayım. Dur oğlum dur bozo dur. Bozo dur. Hah bak.
Bir şey var ayağının altında.
Abi ağrıyor da şu an için bir diken falan gibi bir şey görünmüyor.
Ha.
Ama sen hani dedin ya abi atlıyor sağa sola saç.
Ha ama dün şey.
Ama bir kesik gibi bir şey de yok.
He.
Sanki incitmiş abi ayağını.
Dur oğlum, dur oğlum. Çok akıllı biliyorsun. Ben Bozo kardeş diyorum buna. Dur oğlum benim.
Bak abi yani.
Bir bak hele bakayım bir daha ben tutayım şöyle. Ama bir bak ayak.
Abi bak zaten elimi dokunur dokunmaz mızılamaya başlıyor, görüyor musun?
He.
Şey yok.
Aralarında bir şey. Bak.
Bak bak görüyor musun?
He.
Hiçbir dur dur. Şurada var abi. Bak.
Eklemde var ha.
He.
Görüyor musun? Burayı incitmiş bak.
He bak.
Ama diken miken herhangi bir şey batma yok.
He.
Dur oğlum dur dur.
Tamam oğlum. Bunu
Ve sanki ayaklarında da biraz şiş var abi. Sen buna var ya abi. Ee, Synulox diye bir şey var.
penisin. He.
Antibiyotik var. Ondan vurursan şu ön ayakta da zaten iltihap var.
He.
Ben sana söyledim. En azından bir ilk önce onu bir deneyelim.
He.
Bir ilk önce vücudundaki bir e, enfeksiyonu kurutalım.
He. Aha.
Ondan sonra ben sana zaten... Abi tabii veteriner değiliz. Veteriner bizden daha iyi bilir ha.
Tabii o.
Biz sadece tecrübelerimize dayanarak sana söylüyoruz.
Ya veterinere sorduğumuz zaman leş penisin vur diyor. E, yeterli diyor.
Ya abi o bazıları zaten bellemiş, anladın mı?
He. Dur oğlum.
İki tane ilaç var.
He.
Her türlü hastalığa penisilin, antibiyotik deyip çıkıp çıkıyorlar kenarıya.
He. Tamam. Hı hı.
Ama her hastalığın tabii ki kendine göre farklı ilaç yöntemi var.
Evet.
Sen dediğin gibi ilk başta öyle bir denemesini yap abi. Şu an çünkü
E, ağrı kesici vurun ben buna. Bir tane ağrı kesici var yarım. Şey benim bu kurt kurtları parçaladığına ben ona bir vurdum. Şimdi iyi. Bizim bir abimiz bakıyor. Ben biraz yoğunum bu ara. He. Onu vuralım bunu.
Gerçekten abi burada da kurt çok olur ya bu
Bilek.
yani
bizim
Ha çok ha.
abi biz mesela bir de Bozo'yu sen diğer videolarında izliyorduk.
bölgede.
Kıpır kıpırdı.
Kıpır kıpır da işte bak sakin.
Şu an hayvan e, hayvanda bir bezginlik var.
Kalk oğlum. Ha ha. Hadi oğlum.
Gel gel.
Sal istersen abi.
Hadi as. He sana.
Salsan bir yere gidiyor mu?
Yok gitme değil ya bak.
Sal hayvan biraz gezsin ya.
He, dur oğlum benim.
Şimdi bazı böyle öz, özgür hayvanlar bağlandığı zaman da küsüyorlar ha hayvanlar
Ha. Bu böyle ya bu.
Şuna
Ha bu ba
değil mi?
bununki ondan değil.
bağlanmaya gelmiyor bu ya.
Yani bununki Umut zaten bak ön ayakta da şey var.
Ha, ha.
E, enfeksiyon var.
Hadi oğlum.
Hı hı.
Arka ayakta da var. Gördüğün gibi hayvan toparlıyor, görüyor musun?
Baksana ha. Baksana ya.
O düzelir ya.
Ha ha.
Bu abi
Çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ha.
şeyden dolayı da atladı zıpladıysa
Ya bu kaç gündür bağlı değildi zaten. Ha bunu da şöyle alayım. Ya benim aslanım ya. Ezom. Ezom. Şunu içeri attım ben yavruların yanına. Hadi bakayım. Ha. Dur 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 dur. Dur. Dur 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 dur.
Kendinden büyük gördü ya.
Heh. Yavru da bana alışkın değil. Şöyle. Ee, değerli dostlar zaten Bozok ee, Umut anlatsın. İlker kardeşim bize hediye etti.
Abi Bozok e, küçükken Emre bize yavruyken vermişti.
Ha. Ha.
Biz götürdük köye. Köpeklerimiz de zaten kalabalık. Bu e, köyde birkaç tane köpeği boğdular.
Ha. Ha.
E, bu durmuyordu yani, böyle uysal olduğuna bakmayın. Durmuyordu. E, komşularla kötü olduk, mecbur kaldık. Yani sahiplendirdik tekrardan.
Ha.
Biz Emre'ye verdik. Emre İlker kardeşimize vermiş.
<laughs>
Ondan da Baki abiye geçmiş. E, tabii ki elimizin altında tekrardan köpek. E, güzel yani. Köpek dört dörtlük bir hayvan abi yabaniye.
Öyle yabani.
Yani bu köpek verilecek bir köpek de değildi. İşin gerçeğini sana söyleyeyim ama e şimdi eş dost akraba kötü olmanın da köpek yüzünden şey yok biliyorsun.
Ha. Şey yapmış, sarmış. Ha.
Biz de dedik insanlar kırılmasın hani şey verdik.
Aynen.
Yoksa köpek dört dörtlük bir köpek ama abi bizden sonra çok baksana e, boğuşmuş herhalde.
Ee, çok çok önceden.
Yani bizdeyken bir tane diş izi yoktu köpekte.
Tabii.
Abi bir de bu şimdi İlker'de çalındı bir ara.
Ha, işte o dönemde bu.
Ha, ta İlker sen bunu nereden getirdin?
Abi ben bunu ay doğduğunda buldum.
Ama onlar nereden almıştı?
Sivas'ta.
Ha, yani köpek ta Sivas'a gitmiş abi.
<laughs>
Bu köpek.
Evet.
Yani Sivas'ta gördüğün gibi yüzü harita olmuş. E, artı bu köpek sana diyorum daha beş yaşında değil.
Evet, doğru. Evet. Şimdi sekiz dokuz yaşında diyorlar, ben bunu anlatamıyorum.
Normalde izleyenler kadar ben kendim ürettim bu köpeği. Hah, değil. Değil ama niye? Abi zaten bak bazı köpeklerin zaten e, kendi yani ırk olarak böyle ağzının kenarları erken ağrıyor.
Ha. Ha.
Yani
Aynen.
Ya bu dört dört buçuk yaşında bir köpek.
yani beş beş yaşına girmedi da e, ağzının kenarları zaten burnunda bunun şeylik vardı abi, babası gibi çakallık vardı.
Ha. Aynen. Ha.
Ben sana attım en iki kesmini.
Tabii şey, Şarkan gibi ha. El iki el resmi var.
Şimdi bunun çocukları bizde ama.
O zaman da aynıydı.
Ha çocuklar.
Çocukları bizde.
Ha.
Yani ondan dolayı e, izleyen adamlar diyebilir ki çok yaşı büyük.
Ya iki saattir Aziz Gedi'yi bekliyoruz. Bak hele köpeklerin çoğunun sahibi bu, ortada yok ha. Evet.
Abi biz de enişteyle orada muhabbete daldık.
Evet. Evet.
Şimdi ben de hemen çıkıp gelemedim.
Evet.
Yani köpekler dört dörtlük gerçekten bak abi. Ben çok beğendim ya, zaten köpeğin soyunu sopunu her şeyini biliyoruz, derecesini.
Evet, sağ olasın.
Onun harici senin yavrular mesela videoda ufak gözüküyor.
Gördün değil mi?
Canlı beni yüzde yüz yanılttı yani. Yavrular çok kıpır kıpır Speedy
O değil mi? He.
Yok zaten kimi köpekler zaten videolarda
Gonzales gibi. Bir oraya koşuyorlar bir buraya koşuyorlar.
<laughs>
O yavrular çok efsane olurlar. Ben sana açık söyleyeyim.
Aynen. Yani ben hep söylüyorum. Şimdi videoda farklı gözüküyor ama bizim yavrular biraz daha şey köy.
Baki abi antibiyotik falan varsa abi bu köpeği vur.
Vurdum vurdum penisilin iki tane vurdum.
Bu hangisiydi Baki abi?
Bu köpek gözlerinden enfeksiyon olmaya başladı.
Şimdi gel Dino'ya. Dino da yine Aziz Gedik ha.
İntihar bağlı değil mi?
Aziz.
İltihap almış.
Şimdi Dino yine değerli dostlar Aziz Gedik kardeşimin üretimi. Aziz Gedik daha bize bunu detaylı anlattı. Kimin torunu. Bak hele yavruyu attım ya içeriye. Maraz'ın kızı değerli dostlar.
Aziz kardeşim Dino senden gelme yine bozo.
Abi Dino efsane olmuş gerçekten. Dino'nu tek bozan kuyruğu.
Ha? Kuyruğu ama sarmaya başladı bak.
Kurt kuyruğu.
Kurt kuyruğu.
Abi o belki yaşına girdikten sonra bozo gibi kaldı.
Dino'yu niye salmıyorsun abi?
Ha. Ya Dino'yu da biz çok kalabalık oluyor ya, biz sana geliyor şey.
Bozoku da sal.
Ha?
Bozoku sal.
O zaman sen katliam çıkar.
Allah Allah.
Gerek.
Boğuşuyorlar mı?
Yok bu birbirleriyle boğuşmuyorlar. Şimdi bizde sadece bende bir köpek var. Başka kimseden yavrulara bak. Şimdi ben ha.
Bir onları da çek istersen onu.
Bunlar zaten bizim izleyicilerimiz biliyor, sürekli
Hı.
Biliyorlar evet.
izliyorlar. Ha. Ee, şimdi Dino da yine Aziz kardeşimin e, yine Duman Soy. Duman Soy dediğimiz zaman yine Emre'ye dayanıyor. <laughs>
Abi senin kabındaki bütün köpekler Emre abiden geçmiş köpekler.
Yani gerçi aynen o şekilde bir benim e, dişi köpek değerli dostlar. Kırklareli'nden gelme.
Gözlerine de melem sıkalım, melem.
Güzel bir şey.
Değil değil.
Ha.
Onun Umut o köpeğin kanında
Yok merhem değil, o enfeksiyon almış köpek de.
Ha.
e, enfeksiyon olduğu için ben sırtında zaten boğuşmuş ya. Oradaki enfeksiyon gözlerine vurur.
Aynen.
Yani
Ya ben şimdi şu var. E, köpek canlı gördüğü şey Umut
Benim beyaz adam olsa hiçbir şey değil.
evet ben de
şu var şey Emre. Hedef hedef görmesin yani.
abi babası da öyleydi
Abi bu köpek benim
Parçalıyor.
ya.
kanında var zaten. Bu köpek babası meydancı.
Ha kan. Şimdi ben niye bunu sal ha meydancı genelliği, meydancı köpeğimiz tabii.
Yani şimdi hayvan meydancı, babası e, yani kardeşi hepsi meydancı.
Atak'ın Atan kardeşi,
E şimdi var iki tane bunun bunun
Evet.
şampiyonlar evet bu.
oğlu var.
Ha.
Bak babası psikopattı.
Ha.
Kendisi psikopat, kardeşi psikopat,
Aynen.
Annesi
çocuk çocukları var ayrı psikopat.
<laughs>
Yani elinde düştük abi hayvanın içgüdüsel hayvan. Sen bunu boğuşturmasan da o hayvan yani içinde var.
Aynen. Aynen öyle.
Yok bu hayvan ne yaparsan yap boğuşur ya.
Ya şimdi ben bunu söylüyorum işte an anlatamıyorum.
Geninde var bunlar.
Genelde var.
E şimdi insanlar da köpektir. Köpek ha buradan salıyorsun. Şimdi bu köpek burada köydür yani burada da bağlı kalacaksa nerede başka yani hayvanı şey yapacaksın?
Ha dal. Ha.
Buradan mecburen salıyorsun. Buradan gidiyor aşağıda köpek de boğuşuyor. E mecbur ne yapacağım? Bu hayvan doğasında var. İnsanlar diyor ki yok dövüştürüyorsun.
Ha.
Tamam kardeşim o zaman adam köy gibi yerde de köpeğini bağlı tutsun. O zaman yani bir anlamı yok ki.
Ya ben o zaman ya ben hayvancılık yapıyorum şimdi. Ben bu köpeği salmadım mı, hayvanla gitmedim mi, şu ben bunu burada bağlı ne işime yarayacak?
Ya insanlar ya
evet.
Resim çekmek için mi ben bunu?
Evet.
şimdi Baki abi gerçekten hayvan sever insanlar çok var ama bilinçsizce çok konuşan insan da var.
Ha. Aynen. Ha.
Yani böyle şov amaçlı yok işte köpek dövüştürüyorlar bilmem
Evet.
Elektrik saldırı.
köpek dövüştürüyorlar bilmem ne yapıyorlar.
Evet.
Yani abi köpektir ya sen şimdi bunun ha şimdi saldık mesela diğerini saldık aşağıda boğuşsa sen şimdi ne yapabilirsin ki?
Ha. Aynen aynen.
E, o anı da sen videoya çekiyorsun hani bunda kötü bir şey yok. Yani
Ya şu şu var, ben olsam da olmasam da bu olay oluyor. Bu doğanın bazı şeylerini engelleyemeyiz, tamam mı?
evet. E şimdi onu da niye çekiyor arkadaşlar? E şimdi adam o sahneyi çekmese yarın köpeğini çektiği zaman yaralı diyeceksiniz ki bu sefer de köpeklere götürüp dövüştürüyor.
Ha. Ya bir
Mecburen adam o sahneyi size gösteriyor ki köpek neyden yara almış göstermek zorunda değil mi Emre?
ha.
Ya abi şimdi zaten bu YouTuber'lığın amacı bizim gözümüzle gördüğümüz olayları izleyicilere izletmek.
Ha. Ya, ya yansıtmaktır.
Yani yoksa e, şimdi Biz sürekli hayvanların iyimser hallerini çekelim. İzlenmiyor bu sefer de. Yani şimdi biz senin dediğin gibi doğal olay bizim etki, evet bizim etkimiz halinde olan olaylar değil.
Ne? Doğal oluşan olay.
Onlar kendileri şey yapıyor. Sen tabii ki müdahale de ediyorsun.
Video.
Sadece çekiyorsun o anı.
Ya ben videoyu yarıda bıraktım.
Evet.
Şurada kö alt, köpek beni altına aldı. Tamam mı? Burada ben ayırmaya çalışıyorum. <clears throat> Bunu short olarak attım. Bir sürü yine bir sürü tepki. Ya ben ayırıyorum. Hani ben burada yokum. Bu köpekler sonra yine aynı şey olacak.
Aynen öyle.
Aynı şey. Bunu bir, e, edemiyoruz. Bu köpekler burada bağlı kalamaz. Çünkü nasıl geldiniz gördünüz, yolları gördünüz, yaşadığımız coğrafyayı gördünüz.
Aynen öyle. Abi köpeğin amacı zaten sürüyü
Ha,
Abi burası dağ
korumak.
korumak.
bölgesi, ayı var, kurt var,
Ha.
Ya köpek şehirde bağlı kalabilir, ona kimse bir şey diyemez ama köyde de bu köpeğin
domuz var. Yani şimdi
Ha.
özgürlüğünü kısıtlamak bizim şeyimiz değil yani.
e bizde de var mesela Ceperkülü var.
Bu köpek çıkacak,
Ha.
E biz e, yaşam alanının içinde olduğumuz için salamıyoruz.
doğada gezecek.
Köpek de o da meydancı.
Ha.
E, salamıyoruz köpeği. Hayvan öyle doğasında var. E şimdi ben oradan yani salmasam da bir şey değiştirmiyor. Anladın abi?
Ha.
Hayvanım yok, şeyim yok. Ama burada mecburen salmak zorundasın.
Ya, ya şimdi iki gün sonra hayvanlara vuracağız meraya. Şimdi ay spekülasyonu çok fazla.
E sen zaten söylemiştin bir tosunumuzu yedi diye.
E, he. Şimdi yapacak köpeği salmak zorundayım. E, nasıl şey? Bozok da e, yürüyen her şeyi alır yani. Nasıl diyeyim? Kurt, domuz, başka bir it.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim Baki abi, insanoğlunu gerçekten tatmin etmek çok zor.
He. Aynen aynen.
Salmazsın derler ki canisin, köpeği bağlı tutuyorsun.
<laughs>
Salarsın bir dert. Boğuşturmazsın bir dert. Boğuşturdu mu çektin mi ayrı dert. Yani her şey ayrı bir dert. Yani insanoğlunu yüzde yüz hiçbir zaman tatmin edemezsin abi.
Ya şu var, ben hep şunu söylüyorum Umut. İnsanoğlu ki düşünen bir varlık. Savaşlar çıkarıyor, ölümler yaratıyor. İnsan insanı öldürüyor. Köpek ki düşünmeyen bir canlı. E, hislerin doğrultusunda hareket ediyor.
Doğru.
Ha, buna karşı insan insanlara zulüm yaparken, insan insanı öldürürken bu tepkilerimizi onlara gösterelim.
İşte ben de onu sana anlattım.
Evet. Bu doğa, doğal bir yaşam.
Abi haksız yere, haksız yere çok boş yorum yapan insanlar var.
Ha.
Tabii ki bu e, eleştiriye açık bir platform ama yani belli bir düzeyde adam eleştiri yaparsa ben saygı duyarım.
Ha. Tabii ki de.
Şimdi bu köpeği biz burada saldık. Aşağıda boğuştu. Çekmediğini farz edelim.
Ha.
Köpek yara aldı diyelim. Sen yarın bu köpeği çektiğin zaman adam diyecek ki köpeğini götürdü, kasıtlı dövüştürdü.
Ha.
Bak bu yaralar ne?
Ha.
Haksız mıyım abi?
Aynen öyle, aynen.
E şimdi sen o sahneyi on saniye çekiyorsun. Adam bu sefer de diyor ki sen her gün köpek dövüştürüyorsun. Ya bu böyle değil.
Ha, bak, bak, ha.
E şimdi bak ben cep herkülünü baş edemiyorum abi.
Ha, aynen öyle.
Hayvanı her saldığımda bir vukuatı var.
Ha.
Köpek artık geçtik erkek köpekleri. Çiftliğimdeki dişi köpeklere bu sefer de saldırmaya başladı.
<laughs>
Hayvanda bu sefer de bağlı kaldıkça ayrı bir psikoloji dengesizlik başlıyor bu sefer de abi.
Aynen.
Ya karakteri bozuluyor hayvanın zincirde
İşte hayvan da yani şimdi hayvanın
Ha.
kısıtlanıyor yani, sonuçta bu hayvan sürekli burada bağlı
doğası var.
Ha. Gel bakayım.
kalamaz yani.
Ya şimdi bu bu benim fıçım fıçım. <laughs> Ben bunu Aziz Aziz getirdiğinde ne kadardı? Şöyle bir şeydi.
Küçücük bir şeydi abi.
Ha. Ya fıçı ama ha, fıçı şey bayağı bir uzun bir köpek olacak.
Videolarımız da var zaten.
Aynen bunun gibi.
Sallı.
Sallı bir köpek.
Ee, şeyi de aynı. Basalı ayakları da falan hemen nasıl sence? Ha.
Abi güzel.
Ha.
Zaten genç bir enik ve şöyle bir avantajı var.
Daha altı yedi aylık ya. Ha.
Şimdi abi tam kendini kurtardı.
Ha.
Ee, şu an kaç aylık?
yedi ay, az yedi aylık var mı?
Abi yedi aylık olmadılar bunlar.
Evet.
Diyor olmadılar da altı aylık falan.
İşte evet altı aylık.
altı aylık.
Yani şu an kendini tam kurtardı. Tam sürüye e, gitme çağında ve bozo ve bozok gibi tecrübeli köpeklerin yanında yetişecek.
Ha. Aynen aynen.
E, yabaniye karşı tepkilerini onlardan esinlen, evet, tecrübe kapacak.
Ee, öğrenecek.
Yani o, o yönden abi, yani bu zaten bu coğrafyada abi e, tamamen evet, yani zaten öğrenecek abi bunlardan.
Sert köpek lazım bize ya. Ha.
Domuzu da görecek, ayıyı da kurdu da nasıl bir tepki vermesi gerektiğini tecrübeli bir şekilde
Ha.
Geldik Baki abi, bizi
büyüyecek.
Ne?
de çok güzel ağırladın. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim benim benim canlarımsınız sizler.
Yani çok sağ ol.
Ee,
Biz güneşli günde geldik, sen bizim için karlı, yani gördüğüm zaman şimdi yolları, biz bu şartlarda zor geldik.
ha.
Sen o şartlarda geldin. Çok teşekkür ederiz. Senin gibi değerli bir insanı da e, büyüğümüzü de tanıdığımız için gerçekten çok şanslıyız abi.
Ne demek ya? Ya birliğimiz sağ ol, teşekkürler.
Kalbi temiz insansın. İçinden geldiğince birileri gibi rol yapmıyorsun. Birileri içinden ne geldiyse dışarıya yansıtıyorsun.
Sağ ol, teşekkürler ederim.
Seni takdir ediyoruz abi.
Ya bizim e, hep diyoruz ya bizim birliğimiz daim olsun. Gerçekten e, Aziz Gedik, Erzincan Kangal T V, Umut Yıldız, e, Mert Yılmaz grubumuzda, e, Doğan kardeşimiz yine de Tunceli'de çekimler yapıyor. Ayhan kardeşimiz var yine. E, değerli dostlarımıza birliğimiz hep daim olsun.
Fısıldayan Doğan.
Biz bütünüz, beraberiz. Egolarımız yok. Kibir şeytan işidir değerli dostlar. Kibirli insanlar da bizim aramızda yeri yok.
Yoktur abi.
Bizler bugün dün nasılsak yarın da aynıyız. Böyleyiz yani. Bazen Umut Yıldız Aziz Gedik kızdırıyor ama olsun. <laughs>
Onlar da
Abi biz
O tadı tuzu diyelim değerli.
hayatın tatlı kısımları diyelim abi.
Ben şaka yapıyorum.
Baki abi akşamları e, ben onu güldürmesem uyuyamıyor her akşam.
Vallahi billahi ya. Bir de
Gece birde beni arıyor ya, rahatsız ediyor artık.
<laughs>
Bundan da çok şikayetçiyiz. Arama arkadaş.
ya bir grup aramamız var değerli dostlar gerçekten. Ya şimdi benim masum kardeşim de buradadır. İlker kardeşim. <laughs> Ya İlker benim bir tanem değerli dostlar. Benim coğrafyamın insanı yine.
Emre gece birde arıyor, diyor ki ben diyor senin sesini duymadım bugün uyuyamıyorum.
<laughs>
Bir de kalkıyorum, bir de Baki abiyi güldür, iki şaka yap ki adam yatsın ya, böyle olmaz yani.
Yani
Çok rahatsızız bu konuda.
Değerli yüreğinizde her daim umut olsun. Hoşça kalın diyorum değerli dostlar. Kardeşlerimizle birlikte. Bunu da ekran alırız. <laughs> Şöyle yanaşalım harbiden ha. Yani çok resim çektik. Böyle değerli kardeşlerimizle. Hoşça kalın diyorum değerli dostlar. Yüreğinizde her daim umut olsun.